Kenan Yasin ile YouTube Astroloji kanalına hoş geldiniz. Gezegenler burçlarda ve evlerde serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki serilerimizde Güneş, Ay, Merkür burçlarda, evlerde yapmıştık. Şimdi artık Venüs gezegeniyle devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, Venüs'ü iki türlü dinleyebilirsiniz. Birincisi kendi natal haritanızdaki Venüs'ün yerleşimi, burç ve ev yerleşimi, hem de e, transit anındaki Venüs'ün e, evlerinize geldiği, hangi burçta, hangi evinize geliyor, bu şekilde de dinleyebilirsiniz. Venüs'ün sinodik dönüşü biraz farklıdır. E, bir böyle beş köşeli bir pentagram çizer aslında e, yaptığı etkide. Venüs o nedenle aslında hayatımızın önemli kırılma noktalarını da, e, yaşları da anlatır. Onun için Venüs'ü detaylıca incelemek gerek ama burada anlamlarıyla böyle basit bir şekilde inceleyeceğiz. Ekstra bildiğiniz gibi e, video sonuna ben e, her burçta ve evde olduğuna dair bir e, ünlünün, bir önemli birinin haritasını sizlerle paylaşıyorum. Burada da önemli haritalar çalıştım, çıkarttım. Sizlerle onları da paylaşacağım. Aynı bir ders niteliğinde buradan da notlarınızı alabilirsiniz. Arkadaşlarım, Venüs yaklaşık bir yılda dönüşünü tamamlar diye bilmemiz gerekiyor. Yani yaklaşık bir ayda da bir burçta kalıyor gibi düşünün. Hangi burca girdiyse, hangi evinize girdiyse orayı konforlaştırmak, lüks arayışınız, konfor arayışınız, sevginiz, görselliğiniz, estetiğiniz, tutkunuz, bunlar nereye doğru akıyor, nerelerde şekilleniyor, bunları anlatır. Venüs bu nedenle bir formu anlatır bize. Öte yandan kendi yönettiği gezegenler de çok çok etkilidir. Yaklaşık bir buçuk yılda da bir gerileme yapar. O gerileme hareketinde de dikkat etmek gerek. Gerileme hareketinde doğduysanız da, yani Venüs retro zamanlarında doğduysanız da ilişkilerle ilgili biraz yaralanmalar, sıkıntılar, engeller olabilir. Evli insanlara doğru çekilebilirsiniz. Bu konularla ilgili sıkıntılar çekebilirsiniz. E, kendi dişiliğiniz, dişil yönünüz, hani erkek olsanız da eril ve dişil olarak ayırdığımız için dişil yönünüz e, ya da kendi kadınlığınızla aranızdaki irtibatta biraz E, tekrarlar olabilir, sıkıntılar söz konusu olabilir. E, ya konfora çok bağlı olabilirsiniz ya da konfor alanlarından hep uzaklaşmak ve kaçmak isteyebilirsiniz. Bunu dengelenmesi gerekli. E, retrolarla ilgili ayrı bir video yayınladım bildiğiniz gibi. Onu inceleyebilirsiniz. Venüs ayrıca e, evliliğe karşı bakış açımızı da gösterir. Bu anlamda çok etkilidir. Özellikle e, yerleştiği burcun e, element ve niteliklerine göre de evliliğe karşı bakış açımızı etkiler. Hatta bir erkek haritasında daha etkilidir. Çünkü erkekler biliyorsunuz Venüs'ündeki kadına aşık olur ama ayındaki kadınla evlenirler. E, tıpkı kadınların e, Mars'ındaki erkeklere aşık olup güneşlerindeki adamları kendilerine evlilik için tercih ettikleri gibi. Onun için Venüs aslında bizim sevgi biçimimizi, sevgiye karşı bakış açımızı da gösteren önemli bir göstergedir kendi haritalarımızda. İşin mitolojik kısmı da çok derindir bildiğiniz gibi ama biliyorsunuz ki Kronos Uranos'u e, hadım ettiği zaman, testislerini kestiği zaman e, bu Uzuvlar, organlar denize düşerler ve bu deniz köpüğünden Afrodit ortaya çıkar. Yani burada aslında Satürn'ün yaptığı bir eylemin bizi Afrodit'e yani Venüs'e götürdüğünü sembolize eder. Yani burada Satürn neyse işte zaman, sınır, algı, engel, bunları aştığımız zaman, bunları kendi hayatımızda kompoze ettiğimiz zaman, düzenlediğimiz zaman demek ki berekete, mutluluğa, taçlandırılmaya, çiçek bahçelerine, güzel meyvelere, çünkü meyvelerin de olgunlaştığı zaman onlar meyvedir değil mi? Çiçekler kendi hayatlarını olgunlaştırdıkları zaman açarlar. Aynı Venüs'ün de kullanım kabiliyetinde bizi Satürn'den Venüs'e taşıdığını düşünmemiz gerekir derim. Bu ufak nüansları kaçırmamak lazım. Venüs Boğa burcunu ve Terazi burcunu yönetir. Boğa burcu ile e, finansal kaynakları, kendimize e, besin olarak e, ihtiyaç duyduğumuz her ne varsa bunları anlatır. E, güvenlik kaynaklarımızı, güvenlik alanlarımızı anlatır. Terazi burcu ile ise hayatımızdaki eşitlikleri, stratejiyi, politikayı bunları sembolize eder. Terazi biliyorsunuz plastik burçlardan biridir. Yani e, hareketsiz ve eylemsizlik sembolüdür. E, Venüs burada hareketsizlik ve eylemsizlikle neyin nasıl yapılacağını da anlatan bir imaj çizer bize. E, tabii Venüs Mars'tan bağımsız düşünülemez. Tıpkı e, müziksiz dans, danssız müzik olmayacağı gibi. Ama bu şekilde düşünürseniz Venüs'ün bütün anlamlarıyla kendinizi ortaya çıkartabilirsiniz. Biliyorsunuz ki ben e, bir kitap yayınladım bu süreç zarfında. Astroloji ile haritanın üzerine çıkmak adlı kitabımız. Bu kitapta da Venüs'ün sembollerinden bahsettim. Bunu da inceleyebilirsiniz. Venüs'ü e, düzenlemek, kendi hayatınızda Venüs'ü e, iyi bir şekilde yönetebilmek için e, mesela burada nelerden bahsetmişim? Kıyafetler, renkli kumaşlar, süs eşyaları, demirbaşlarınız, altın bilezikleriniz, sertifikalarınız, hisse senetleriniz, tapularınız, eldivenler, oyuncak bebekler, müzeler, vazolar, kozmetik ürünler, dekorasyon ve mobilyalar, gül sembolleri, kuğu figürleri, bir işe işlevselliği olmayan ama görüntüde güzel olan objeler. Hani herhangi bir işlevselliği olmayacak ama görüntüde size güzellik verecek. Bunlar olabilir. Rozetler, kol düğmeleri, kravat iğneleri, takılar, değerli taşlar ve züccaciye Venüs sembolünü çalıştırmak için kullanabilecekleriniz arasındadır. Tabii işte ilişkim kötü gidiyor, bir çiçek sulayayım hemen düzelsin falan, öyle bir şey yok. Biliyorsunuz yetmiş sayfa neredeyse bir kişisel gelişim girişi yaptım zaten bu kitapta size. Yani bunları neden kullanacaksınız, kök sorunları nasıl düzenleyeceksiniz gibi. Ama ufak tüyolarla da hayatımızı değiştirebilme umudu bile veriyor en azından bize. Çünkü Venüs ayrıca Balık burcunda yücelir arkadaşlar. Ee, gezegenlerin yönettikleri burçlar haricinde yüceldikleri burçlar daha sevimlidir. Daha verimli bir şekilde kendi e, alanlarını kullanılmasına vesile olurlar. Balık burcu demek mesela Venüs adaletin temsili ise, terazi burcuyla ilişkileri anlatıyorsa aslında ilişkinin en yüceldiği alan neymiş? Balık burcu olduğu için ilahi Adalet, ilahi taraf, Yunus Emre sevgisi. Böyle düşünmek gerek. Ya da ne bileyim kendinizi teslim ettiğiniz zaman kendi hayatınızı dengeye alırsınız. Varlık bilincine hizmet ettiğiniz zaman, çünkü balıkta her şey sonsuz ve sınırsızdır. Ve ama Venüs boğada bir şeyleri elde etmek, tutmak, onu biriktirmek, bunu biriktirmek ister. Ama buradaki birikimi de aşmış olursunuz. Yani Venüs'ü balık burcunda yücelttiğiniz zaman bunları da ihmal etmemek lazım sevgili arkadaşlarım. Yine notlarımdan şöyle kısa kısa e, notlardan e, kopyalar çekeyim. Mesela Venüs seçimdir. Çünkü bu seçimler de sizin kaderinizi belirler. Aslında Merkür'le şuura ulaşırız ama Venüs'le o şuurun üstünde kaderimizi gerçekleştiririz. Önemlidir çünkü seçimleriniz sizi belirli kadersel sınavlara tabi tutar. Hep verdiğim örnektir. Yani lahmacun mu yemeği istiyor şu an canınız yoksa çikolata yemeği mi diye. Kimisi diyor ki ben lahmacunun içine çikolatayı da sarıp yerim. Tabii ki bunlar sizin tercihiniz olacak. Yani lahmacun yemek istiyorsanız bir Adana kebap, Urfa kebap dükkanlarına gitmeyi tercih edeceksiniz. Çikolata yemek istiyorsanız belki bir e, Al- Al- Almanya ile etkili bir şeylere gideceksiniz. Ne bileyim çikolata kafelere gideceksiniz. E, demek ki gittiğiniz yerde de hayatınız o kişilerle şekillenecek. O tatla, o kokuyla, o çevreyle, o hayatla. Yani neyi seçiyorsanız, neyi tercih ediyorsanız bunu sevdiğiniz için oraya doğru çekildiğinizi düşünün. Tabii ki bir zorunlulukları da sembolize eder. Çünkü sevmediğimiz şeyleri de Venüs gösterir. Ama sevdiğiniz şeylere doğru çekilmek demek sizin kaderinizin de o alanda şekillenmesi demektir. O nedenle Venüs bu anlamda bizi e, hayat planında bu seçimlerle kadersel alana da itekler. Venüs ayrıca beş duyu organlarına hitap eden zevkleri ve renkleri anlatır. Görmek, tatmak, işitmek, dokunmak, hissetmek. Biliyorsunuz e, Vesica Piscis adlı bir e, formumuz vardır bizim. İki ayrı dünya birleştiklerinde bir balık formu oluştururlar. Yani Venüs'ün balık burcunda yüceldiğini düşünün ve o balık formu bütün beş duyu organımızda neredeyse vardır. Hani kulağımızda, gözümüzde, oradaki balık figürü gibidir bakın böyle e, burun deliklerimiz, ağzımız, e, kalbimiz aslında. Yani burada hep o balık figürünü, o Venüs'ün etkisini görürüz. Zaten altın oran açısına sahiptir Venüs'ün o çizdiği pentagram beşli işaret. Bu altın oran açısı da bizim için hayatımızdaki fraktalları anlatır. Yaşamın e, düzenini anlatır, ahengi anlatır. Biliyorsunuz Kronos'un e, Uranüs'ü hadım ettikten sonra oluşan Venüs'ü. Yani burada aslında e, güzellik, estetik, uyum diyoruz. Yani yaşamın denge içerisinde kurulu olması için de çaba gösterilmesi, hep bunlar Venüs'ten ileri gelir. Venüs ayrıca e, strateji demektir. Ayrıca futbol falan da demektir. Yani gidip de futbolu Mars'ta falan aramaya kalkışmayın. Deneysel astrologlar bunları çok iyi biliyorlar benim eğitimlerimde. E, şaşırıyorlar tabii ilk duyduklarında ama öyledir. Sirküler objeleri gösterir. Mesela toplar, sirküler objeler, dönen e, nesneler, bunlar Venüs'tür. Ayrıca Venüs strateji demek olduğu için mesela spor aslında savaşın bir muadili gibidir. Yani orada işte olimpiyatta aslında bir savaş yapılır ama burada kazanan kaybeden olur. Daha resmi olur, daha jüri kurulur. Daha e, orada e, hayat planında daha farklı aşamalar vardır. E, demek ki hani burada savaş yerine bir strateji vardır. Ne bileyim on birli takımlar birbirleri arasında bu stratejik hiyerarşiyi kurarlar ve bu şekilde ilerlerler. Onun için Venüs'ü bu şekilde de ifade etmek gerek. Venüs ateş burçlarındaysa arkadaşlar, yani Koç burcunda, Aslan ya da Yay burcundaysa Venüs'ünüz, özellikle sevgide, ilişkide ilk olmayı önemsersiniz. Flört ve romantizm daha önemli hale gelir sizin için. Tutku ve hazzı benimsemek istersiniz. İstediklerinizi elde etmek için de daha çok mücadele göstermeyi seven bir yapıya sahip olursunuz. Özellikle de Venüs koçlarda e, kalbinde olan diline hemen yansır. Hemen biraz bazen de patavatsız <laughs> olabiliyorlar. Dikkat etmek gerekiyor. Venüs toprak burçlarında ise Venüs'ünüz, yani işte boğa, başak ya da oğlak burcundaysa bu sefer sevgide güven arayışını esas alırsınız. Verilen sözleri e, sizin için yerine getirilmesi önemli olur. Sığınılacak bir liman arayışınız olur. Evliliği bir mülkiyet temeline esas alarak ilerletmek istersiniz. Hizmet etmek ve çalışmak bir keyif biçimi halinize gelebilir. Venüs'ünüz eğer hava burçlarındaysa, yani kova, ikizler ya da terazi burcundaysa bu sefer de sosyallik sizin için bir eğlence arayışı içerisinde olur. Sevdikleriniz ile sosyalleşmek, arkadaşlarınız ile vakit geçirmek, entelektüel ve akılcı zekayı ilerletmek önemli olur. İlişkilerde iletişimi, konuşmayı esas almak sizin için önemli olur. Entelektüel birikiminizi edinmek sizin için haz anlamına gelir diyeceğiz. Eğer Venüs'ünüz su burçlarındaysa, yani yengeç, balık ya da akrep burcundaysa geçmiş sizin için çok önemli olur. Yaşanmışlıklar, maneviyat sizin için önemli olur. E, ilişkilerinizde de güvenlik ihtiyacını karşılamak sizin için etkili olacaktır. Sevgide teslimiyeti esas alan bir yapıya sahip olabilirsiniz. Tamamıyla de e, korunmak ya da sevdiğine ait olmak ister demişim notlarımda. Aidiyet arzusunu esas e, alır demişim notlarımda yine sizler için arkadaşlar. Evet, Venüs kısaca bu şekilde. Şimdi Venüs'ü evlerde ilerletelim, birlikte bakalım ve örneğimizle değerlendirelim. Eğer Venüs'ünüz birinci evdeyse sizin için stratejist bakış açısı sizin hayatınızda önemli hale gelecek demektir. Yani bir şeyin estetik alan içerisinde olmak, iyicil bir ruh yapısına sahip olmak ya da hayatın denge ve uyum içerisinde olmak sizin öncelikleriniz arasında olacak demektir. Sevdiğiniz, ılımlı, iyi hissettiğiniz alanlar içerisine kendinizi çekmek isteyebilirsiniz. Özellikle birinci ev Venüs yerleşimleri dış görünüş ve imaj hususunda da başkalarına iyimser, e, ilgili, bu şekilde de gösterip gözükebilirsiniz. E, görsellik, estetik bunlar sizin için önemli olacaktır. Dış görünüşünüz, imajınız, bunları daha fazla ön plana taşırsınız diyeceğiz. İlişkiler de öncelik sıralamasında sizin hayatınızda önemli hale gelecektir diyeceğiz. Burçlar kısmını zaten ilk girişte özellikle elementler bazında anlattım. Bu şekilde bakabilirsiniz.
Burada şimdi detaylandırmayacağım. Venüs birinci evde ile ilgili hemen bir örneğimizi yapalım isterseniz. Sizin için örneğim Bill Clinton'ın haritası. Şu an gördüğünüz Bill Clinton'ın haritasında Venüs, hatta Mars dahil, Neptün dahil, Jüpiter dahil hepsi birinci evde ve terazi burcunda, yükseleni de terazi burcu gördüğünüz gibi. Yani Bill Clinton aslında bir e, politikacı, bir siyaset adamı ve başbakan en nihayetinde baktığınız zaman e, Amerikan başbakanıydı. E, ve burada e, onun aslında e, ilk bir geçmiş yıllarını okuduğumuz zaman burada e, neyi önemsediğini burada hızlıca görebiliyoruz. Bakın diyor ki e, burada bir yerde e, mezun olduktan sonra arkadaşlar bakın e, politikaya atlamadan evvel, hani John F. Kennedy ile tanışmadan evvel e, aslında müzisyen olmak istiyormuş kendisi. Okulu birçok defa profesyonel bir müzisyen olmak için bırakmayı düşündü. Ancak Boys Nation üyesiyken Beyaz Saray'da baş, Başkan John F. Kennedy ile tanıştı. Bu da onun halk hizmetine ilk adım atmasını sağladı diyor buradaki bilgilerde. Yani müzisyenlik, aslında sanat, bu değerler kişinin hayatında gayet önemli halde gördüğünüz gibi bunu da anlatıyor. Hatta bu konularla ilgili de mesela dünyada diyor, Bosna'da zor da olsa barışı sağladı diyor. Bakın Venüs balık burcunda yücelir, işte zeytin yaprakları ve beyaz güvercinler hep balığı çağrıştırır değil mi? Yani burada barışın sağlanması, bu da önemlidir ama bunun sağlanması için nereden geçiyor tabii olay? Stratejist, stratejist hamlelerden geçiyor bildiğiniz gibi. Burada tabii ki vakıf kurmak, hani dünya çapında acil çözümler meydana getirmek, bunlarla da ilgili fazlasıyla uğraşmış arkadaşlar o dönemlerden beri bildiğiniz gibi. Ve burada haritasında zaten yanında hemen Neptün'ün ve Jüpiter'in de olduğunu gördüğümüz için bunlar da iyicil etki veriyor kişinin hayatında. Tabii ki olumsuz açılara her şeyi değerlendirmek gerek ama kişinin hayatında bu Venüs'ün ne kadar önem verdiğini görüyorsunuz. Sizin de eğer haritanızda Venüs birinci evdeyse ya da birinci eviniz hangi burçsa ve oraya gelen bir Venüs transiti aldıysanız hayatınızı bu alanlarda iyicilleştirmek, iyicil bir şekilde ortaya çıkartmak, daha stratejiler kurmak, kendi öngörünüzü, vizyonunuzu geliştirmek, insanlarla uyum, denge ve barış sağlamak için uğraşmak, dış görünüşünüzü, imajınızı yenilemek, tazelemek, tatlı dilli hale gelmek, bunlar sizin için önem kazanacak demektir. Venüs'ün olumsuz koşulları işte konfor ve lüks arayışlarından da biraz uzak durmakta da bu dönemlerde fayda var pek tabii ki. Bildiğiniz gibi artık sembollerimizi kullanabiliriz. İlk girişte yine sembollerden bahsettim. Onları da kullanabilirsiniz. Özellikle birinci ev Venüs sembolleri üzerinizde taşıyacağınız objeleri anlatır. Burada üzerinizde taşıyacağınız e, Venüsyen objeler özellikle burcuna göre de değerlendirip yapabilirsiniz. Yine detaylar aslında e, kitabımızda ikinci baş, basım aşamasında. Siz bunu izlerken aslında belki de çıkmıştır bile kitap diyeceğim. Öpüyorum hepinizi, sevgiler diliyorum. Şifa olsun tüm bu bilgiler. Hoşça kalın.